Diyen var ya, beğenen kız da düşman başına ha. Bizimkilere mana veriyoruz ama bunlardan da fena. Hiç susmayan mübarek. Gene kız evlenmiş bizimkiler. Onu da yapmaya. Ye iç yat. Bir şeylere de hayrı yok. Ye iç yat. Vallahi ne olacak? Ekmek elden, su gölden. Ne olacak? Ekmek elden, su gölden. Ah ah, çekeceğim varmış ki. Çekeyim. Vallahi çekeceğim varmış, çekeyim. Ha. Başka bir şey değil yani. Bu ne kız? Ana! Kim araya ku? Alo! Alo! Dur. Alo! Efendim abi. <laughs> Sağ ol abi, iyi, sen nasılsın? Ha, iyi, iyi. Kardeşin ne yapsın? Vallahi Esra'yı izliyordum. Ha, onu hala cibriyetsiz kıza bakıyordum. Sağ, yemin ediyorum cingan cingan ha. Sen ne yapıyorsun oğuz? İyi mi? Enişteler, çocuklar. İyi. Ne yapayım abla, işte çamaşırlar vardı, onları dürüyordum da. Şimdi koyacaksın ha. Ne yapıyorsun abla? Al, kim yapacak ki? Kim yapacak? Bir tane bulmadın bir tane ha. Bir tane adam bulmadın şu kızı verem. Yok mu la da kısmet, nasip falan? Ne zaman bulacaksın ya? Allah'a bakıverdim abla, laf aramızda da. Hiçbir iş yapmaya Allah, ye iç yat ya. Allah Allah, mübarek günlerde sesimi de çıkaramayan bu ne olacak değil.
Tamam, tamam kanka, bekle. Geliyorum, geliyorum hemen.
Gene yalaklığa gidiyor, gene yalaklığa.
Tamam.
Abla bıktım, gözünü seveyim, şunu bir everem gayrı. Aldı alan uğraşsın ya. Çıkaran niye uğraşıyor canım?
5 dakikaya.
Allah Allah, çıkaran niye uğraşıyor? Alan uğraşsın. Ne var ana?
Anne, siyah tişörtümü bulamıyorum. Çıkacağım, bekliyorlar, hadi.
Ne bileyim ben nerede?
Hani vardı ya, LC Waikiki'den aldık. Yanları yırtmaçlıydı.
Allah Allah, nereye çıkardıysan orada da bak. Beğen abla, hep beğen. Yani bir şeyi çıkıp bırak ya Allah bir yere. Ondan sonra yok, ara.
Anne, kirli sepetinde de yok.
Yırtık mıydı yanları?
Evet, yanları yırtıktı, böyle yırtmaçlıydı ya hani.
E ben onu eskidi diye can bezi yaptım ben burada belki ya. Al gel ya. Birini bir tarafına geçip birini de bir tarafına. Allah Allah. Yırtık şeyi almış abla, ne yapayım ben can bezi ya.
Ben ne giyeceğim?
Bağırma. Ne bağırıyor? Anaya bağırılmaz. Ağlama kız. Ağzıma sıçarım Allah git. Hayret. Almış yırtık şeyi, ne bileyim abla, yırtık dikilmez diye ben de can bezi yaptım. Bundan mı uğraşacaksın ya? Bıkıverdim gayrık ya. Anam da nasıl beddua ettiyse yani ha, anne anlamadım ya. O kadar beddua ederim canım. Yani çekiyen de çekiyen ya. Tamam bana kaçma dedi ama gönül bu işte. Otada konuya bu kadar. Aman abla olsun, olacağı varmış be. Biz de öbür tarafta gün görürüz. Ha, iyi bakalım abi. Ararım ben seni gene. Çamaşırları diziyordum. Tamam bakalım abi, görüşürüz. Hadi selam söyle. İyi günler. Hayret kız.